Arkadaşlar merhaba. AYT'de iki tane polinom sorusu çıktı. Bu polinom sorularının ikisinin de biraz daha eleyici sorular olduğunu söyleyebiliriz. Bu sorulara bir bakacağız. Ama tekrar hatırlatıyorum. Güzel sorular. Yani tamamen hani bütün herkesi düşürmese de biraz çıkarım yapmamızı isteyen sorular olduğu için kaliteli sorular olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ilk sorumuza bakalım. AB tam sayılar diyor. Px x küp artı ax kare artı bx eksi 2. Sadece bir gerçel kökü olduğuna göre P1 0 ise diyor A tam sayısının en küçük değeri kaç olabilir demiş. Şimdi bu soruda şöyle bir şey yapmamız gerekiyordu. Ben Px polinomu nasıl yazarım? Eşittir diyorum. Şimdi bir tane kökü olduğu için x eksi 1 yazdım. Çarpı yukarıdaki ifadeyi ben nasıl sağlarım? Bunu nasıl bir çarpanla çarptığımda yukarıdaki ifade eşit olur. X kare diyorum. Artı burası çok önemli. A artı 1x diyorum. Bunu peki neden yazdım? Çünkü ben bunları çarptığım zaman şuradaki ax kare terimine eşit olması gerekiyor. Peki sabit sayı ne olacak? Sabit sayı da eksi 2 olduğu için iki sabit sayının çarpımı eksi 2 yapacak. Artı 2 diyorum. Eşittir 0. Şimdi buranın zaten bir kökü var. Eşittir 0. Buraya da diyoruz ki eşit değil 0. Peki eşit değil 0 neydi? Diskriminant ne olacaktı? Sıfırdan küçük olacaktı deltamız. O zaman ne diyoruz? B kare eksi 4AC. Eksi 4AC diyoruz. Küçük 0. O da ne olur? A artı 1'in karesi eksi 8 küçük 0. Yani şu ifadenin ne olması lazım? 8'den daha küçük olması gerekiyor. A artı 1'in karesi küçüktür 8. En küçük değeri arıyorum ben. O zaman ne yapacağım? Eksi değerler vereceğim. Şuranın eksi 3 olamayacağına göre ne olacak burası? Eksi 2 olacak. Burası eksi 2 ise A'mız da ne olacak? Eksi 3 olmuş olacak. Şu çıkarım önemliydi. Şurayı bulmak gerekiyordu. Burayı bulduğunuzda ne yapıyordunuz? Soruyu çözüyordunuz. Bu çıkarım yapabilmek soruyu biraz daha zorlaştırmıştı diyebiliriz. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Bu da güzel bir soru. Px eşittir diyor. Px 3. dereceden ve baş katsayısı 3. İki farklı gerçel kökü var. P1 P2 eşit 0'mış. P3 hangilerine eşit olabilir? Şimdi ben polinomu bir yazayım. Px diyelim. Eşittir. Bakın iki gerçel kökü var. İki tane kök vermiş. O zaman ya bir tanesi bu çift katlıdır ya da bu çift katlıdır. Bunu unutmayın. Bir tanesinden biri çift katlı, diğeri tek katlı. P1 çift katlı kökse x eksi 1'in karesi çarpı x eksi 2 olabilir. Bir de ne yapacağız? Başa 3 koyacağız. Çünkü neydi? Bakın x, x buradan x küp geldi. 3'ü koyacağız ki ne yapsın? Baş katsayısı da 3 olsun. İkinci ihtimalle px eşittir. Bu sefer yine 3 diyeceğiz. X eksi 1 sadece kendi gelecek. X eksi 2 bu sefer kare olacak.
Peki ne arıyorum ben? P3 arıyorum. İse P3 kaçtır? X eksi 1 yerine 3 koydum. 2'nin karesi 3 çarpı 2'nin karesi çarpı 1. İse diyorum buradan P3 kaç olur? Bu da 3 çarpı 2 çarpı 1'in karesinden yine 1 olur. Buradan şura 12 gelir. Burada 6 gelir. Demek ki 12 ve 6 olabiliyormuş. Cevabımız da 1 ve 2 olmuş oldu. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. Sorular güzel sorulardı diyebiliriz. Hadi bakalım.